Ne şey mi? Başa kendi buraya kendi TC kimliklerini
Siz yemediniz. Tamam.
Görüşmüşsün yani. Yarın ekibi geliyor. Tamam, o yüzden tamam. Burası Zonguldak görünüyor.
İşte açıyor mu kan? Sağlıklı olmak için, insanlara faydan olması için kan bağışında bulunun. Yani zor değil.
Öyle mi?
Ben de eski hakemlerden. Bazen şimdi yazışıyoruz.
Hakemler.
Bugün 24 Haziran 2014 tarihinde vefat eden rahmetli Yusuf Oktay abimizin ölüm yıldönümü. Onun adına ithafen bugün Ali Molla Camii'nde Kur'an-ı Kerim okundu. Akabinde ailesiyle beraber ikramlarımız oldu. Bugün onun adına düzenlemiş olduğumuz kan bağışı kampanyası var. Rahmetli Yusuf abimiz Ereğli'ye büyük hizmetleri olmuş. 45-50 yıl hizmetleri olmuş ve Türk Kızılay'ının başkanlığı yapmış. Bizim de onursal başkanımız olan, Ereğli Şubesi'nin onursal başkanı olan bir abimizdi. Allah rahmet eylesin kendisine. Onu anmak adına bu promo etkinliği düzenledik. Ailesi ve adına ve katılanlar adına, Türk Kızılayı adına herkese teşekkür ediyorum. Yeni hizmet binamızı açtık nasip olursa. Daha resmi açılışını yapmadık ama ufak ufak yerleşmeye başladık. Bundan sonraki hizmetlerimizi Ereğli'ye yakışır bir şekilde devam ettireceğiz.